Bu arada ekranlarınıza bir son dakika gelişmesi yansıdı. Şimdi Galatasaray'da Fatih Terim dönemi sona erdi. Ee, teknik direktör Fatih Terim'le yollar ayrılmış Galatasaray'da. Detaylarını alalım. Ayhan telefon attığımızda Ayhan Şensoy. E, Habertürk Spor Servisinden. Ayhan, ne oldu?
Mehmet Akif Ersoy Galatasaray'da bugün itibariyle dördüncü Fatih Terim dönemi sona erdi diyebiliriz. Sarı Kırmızılı takım aslında sezona yeni başkan Burak Elmas yönetiminde yeni bir yapılanmayla başlamıştı. Transferlerde de daha çok genç oyuncular düşünülmüştü. Ona göre transferler yapılmıştı. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde Marsilya, Lazio ve Lokomotiv Moskova'nın bulunduğu grupta iyi bir performans sergileyip grubunun lider tamamlayıp UEFA Avrupa Ligi'nde son on altıya kaldı ama Süper Lig'de beklenen performansı gösteremedi. Bugün itibariyle lider Trabzonspor'un yirmi iki puan gerisinde on ikinci sırada. Üst üste alınan kötü sonuçlar. Galatasaray son dokuz lig maçında sadece bir galibiyet alabildi. Yine iki bin yirmi birin son haftasında Ziraat Türkiye Kupası'nda ikinci lig ekibi Denizlispor'a elendi Galatasaray. Şu an itibariyle elde sadece bir e, UEFA Avrupa Ligi hedefi bulunuyor ki bütün bunlar göz önüne alındığında da Burak Elmas başkanlığındaki yönetimde de Fatih Terim'e karşı olan birçok isim vardı. Özellikle Giresunspor'a karşı alınan bir sıfırlık mağlubiyetin ardından Fatih Terim iyice tartışılır hale gelmişti. O yöneticiler de Terim'le devam etmek istemiyoruz şeklinde Başkan Burak Elmas'a görüş bildirdiler. Burak Elmas da bugün Fatih Terim'le bir görüşme yaptı. Bu görüşme sadece on beş dakika sürdü. Çok kısa bir sürdü. Ee, Burak Elmas bu görüşmede e, teknik direktör Fatih Terim'e e, bu şekilde devam etmemiz çok zor e, ki yönetici arkadaşlarımıza karşı da artık direnemiyorum şeklinde bir ifade kullandı. E, teknik direktör Fatih Terim de gerekeni yapabilirsiniz deyip Burak Elmas'la vedalaştı ve Florya'ya döndü. Bugün itibariyle de Galatasaray'daki dördüncü dönemi sona erecek. E, daha doğrusu birazdan resmi açıklamanın da yapılmasını bekliyoruz. Galatasaray'da bugün itibariyle dördüncü Fatih Terim dönemi sona erdi diyebiliriz.
Ayhan, teşekkür ediyoruz. Detaylarını bize Ayhan paylaştı. Şimdi